Lezzet engel tanımaz dediler, hünerlerini sergilediler. Kocaeli'nde aralarında engelli aşçılarında olduğu takımlar birbirinden leziz yemekler hazırladı.
En lezzetli tabağı ortaya çıkarabilmek için zamanla yarıştılar. Türkiye Beyaz Ay Derneği ile Türkiye Aşçılar ve Şefler Federasyonu'nun desteğiyle Kocaeli'de Lezzet Engel Tanımaz etkinliği düzenlendi.
Lezzet Engel Tanımaz yarışmasında lezzetlerin yarıştırılmasından ziyade engelli ve engelsiz bireylerin sosyal yaşam içerisinde dayanışmasına vurgu yapılıyor.
Aşçılar yemekleri hazırlarken her aşamada birlikte çalıştılar.
Lezzet engel tanımaz. Nasıl, tanımıyor mu gerçekten?
Tanımıyor. <laughs> Lezzet engel tanımaz.
Ne var bugün menünüzde?
Yuvarlama. Antep yöresine ait.
Yarışmada Kocaeli'nin on iki ilçesinden on iki takım yer aldı.
Biz bu toplumda engelli engelsiz birlikte yaşıyoruz. Bunun için de çocuklarımız engellileri tanırsa nasıl iletişim kuracağını bilir. Birlikte çok güzel işler yaparlar.
Etkinliğe Çayırova Belediyesi ev sahipliği yaptı.
Biz her yıl engelli kardeşlerimize yönelik bir konu başlığı belirliyoruz. Bu seneki konu başlığımızda engelli ve ev hayatı.
Bol lezzetli yarışmaya katılanlara çeşitli ödüller verildi.